Herkese merhaba. Bugün Airfryer'da bütün tavuk pişireceğiz. Önceden limonlu suda yarım saat beklettiğim tavuğumu süzülmeye aldım. Başka bir kapta zeytinyağının içine kajun baharatı, kekik baharatı, tuz ekledim. İsterseniz karabiber, pul biber neyi seviyorsanız ekleyebilirsiniz tabii ki. Bu karışımı tavuğumun her tarafına güzelce sürdüm. Derisinin içine, tavuğun iç kısmına elimden geldiğince her tarafına eşit şekilde yaymaya çalıştım. Tavuğumuzu iyice böyle yoğurup yoğurup birazcık yoğurduktan sonra uygun bir kabın içine alıyoruz ve direkt airfryer'in içine gönderiyoruz. İlk etapta 160 derecede 25 dakika kadar çalıştırdım. 25 dakikanın sonunda ters çevirdim. Üstü zaten bayağı çıtır çıtır olmuştu. Ters çevirdim ve alt kısmını da yine 160 derecede 10-15 dakika kadar, 15 dakika diyeyim pişirdim ki hani alt kısmı da biraz kızarsın. Suyunu da güzelce salmış. Oldukça da güzel pişmeye başlamıştı. Tam pişmemişti bu aşamada. Ondan sonra bir 15 dakikada alt kısmı piştikten sonra bir kenarda güzelce bir sos hazırladım. Ben fırında da bu sosu kullanırım. Bir yemek kaşığı kadar salçanın üzerine çok az zeytinyağı ve böyle bir tatlı kaşığı kadar da bal ekledim. Bu karışım tavuğun yüzeyinin daha güzel kızarmasını sağlıyor. Ama burada 1-2 dakika kızartmak yeterli. Ben 200 derecede en son aşamada tavuğumuz piştikten sonra tekrar ters çevirip bu sosu sürdüm ve 200 derecede şöyle 5 dakika kadar tuttum. 5 dakika çok fazla geldi. 1-2 dakika bu sos için yeterliymiş. Sonuç çok güzel oldu. Birazdan size de göstereceğim. İçi dışı gerçekten de çok güzel pişti. Evet, eğer başka denememi istediğiniz tarifleriniz varsa Airfryer'da bana Instagram'dan ya da YouTube'dan mesaj atarsanız onları da denemeye çalışırız. Tavuk güzel sonuç verdi. Gerçekten içi sulu sulu oldu, dışı çıtır çıtır oldu. Güzel bir sonuç oldu. Bakın bıçak bile hemencecik giriyor. Şimdi içini de göstereyim size. Hiçbir yerde ne pembelik ne kırmızılık kalmadı. Gayet de güzel pişti. Efendim, abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi esirgememenizi rica edeceğim sizden. Bir sonraki tariflerimizde tekrardan buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Takipte kalın.